Merhaba, Elvan ve Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere begonvil çiçeğimi nasıl diktiğimi anlatmak istiyorum. Bu bitki bir arkadaşımı gezmeye gittiğimde bahçesinde çok beğendiğim bir çiçekti. Baktım yaprakları falan çok göz alıcıydı. O yüzden arkadaşımdan istedim, o da bir dal verdi. Özellikle şunu belirteyim, sonbahar aylarındaydı. Arkadaşım bana şöyle bir on beş santim e, civarında bir e, dal verdi. Çok kalın bir dal değildi. Şişenin içerisinde gördüğünüz gibi. Ben tabii ki videoyu çekeceğim aklımda yoktu o zaman. Onu çekmemiştim. Ama e, videonun bu kısımda bitkiyi nasıl köklendirdiğimi anlatacağım. Bu videoyu çekmem iyi olmuş bu konuda. E, bu şekilde e, şişeyi ikiye bölüyorum. İçine güzel bir toprak, humuslu, torflu, işte bol gübreli bir toprak koyuyorum. Onu hafif nemlendiriyorum. Ve bitkiyi on beş santim civarındaydı bu bitki bahsettiğim gibi. Onun alt yapraklarını kesip toprağın içerisine dikiyorum ve elimle sıkıştırıyorum toprağı. Sonrasında da şişeyi tamamen kesmemiştim. İsterseniz kesebilirsiniz de. Şişenin kalan kısmını bu e, bitkinin üzerine örtüyorum. Yani bildiğiniz sera ortamı yaratmaya çalışıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir iki hafta sonrasındaydı. Bu kökleri görmeye başlamıştık. Bu kılcal kökler artık bitkimin köklendiğime kanıttı. Ve özellikle şeffaf seçmemin nedeni de bu köklendiğini görüp görmemek. Ben bu şekilde e, diktikten sonra bunu pencerenin kenarında gün ışığını bol alan ama direkt güneş ışığını almayan bir yere koymuştum. Gördüğünüz gibi köklenmenin yanında aynı zamanda e, artık bu dal, bu minik dal diyeyim size, aynı zamanda filiz de vermeye başladı. Yani filizini uzatmaya başladı. Bu şekilde e, güzel yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Özellikle şunu söyleyeyim. Ağzını kapattığım için sulamayı sık yapmıyorum artık. Arada bir ağzını açıyorum. İçerideki o e, oluşan gazı çıkartıyorum ama tekrar kapatıyorum. Ve onu o haliyle pencerenin kenarında bıraktığım o aydınlık yerde bırakıyorum. Evet, e, özellikle diktiğim zamanı söyledim size. Sonbahar ayı bunun için çok önemli. Çünkü yazın bu işlemi yaptığınızda bitkiniz tutmayabilir. Size şöyle söyleyeyim. E, bu bitkiyi o diktiğim zamandan sonra biraz daha büyütmesi için belirli bir süre sonra o kapağı açtım ve bitki bayağı bir büyüdü orada. Daha sonra onu anneme getirdim ve annemin bahçesinde büyük bir saksıya ektik. Yere de dikebilirsiniz bunu ama annem bahçeyi çok sık suladığı için bu bitkinin bakımından bahsedeceğim biraz size. Bu bitki çok suyu sevmiyor. Nemli toprağı seviyor ama özellikle çok fazla sulama yapılmaması gerekiyor. O yüzden biz de yağmur almayacak ama geniş bir saksıya ektik ve böylece bu kadar güzel bir e, büyüme elde ettik.
Özellikle bu bitki için şunu söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi yaprakları çok bol. Bunun nedeni bitkimiz gölge bir yerde olduğu için. Bu bitkinin en az beş altı saat güneş ışığı alması gerekiyor. O zaman bol çiçeklerini görmemiz mümkün. Gördüğünüz gibi bizim de çok az güneş alıyor. Yani sabah güneşini alıyor ama bu yeterli gelmediği için bol yaprak yapmış durumda. En kısa zamanda yerini değiştirip çiçeklerini görmek istiyoruz bu bitkinin. Siz de bitkiniz varsa çok sulama yapmadan ama nemli kalmasına dikkat ederek bitkinizin çiçek açmasını sağlayabilirsiniz. Sert rüzgarları sevmeyen bir bitki bu. O yüzden e, bol güneş alan, çok fazla su almayacak yerde olursa, çünkü özellikle e, sulamalar yapılıyorsa orada o bitkimizi çürütüyor. Bu şekilde sağlıklı bitki elde edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bitkimin çiçekleri de alacalı. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Biliyorsunuz ki begonvillerin pembe, beyaz, turuncu, kahverengi, sarı birçok rengi mevcut. Ee, ve alacalı yapraklısının da olduğunu ben de bu bitki sayesinde öğrenmiş oldum. Ee, size de anlatmak istedim bildiklerimi, yaşadığım deneyimlerimi. Sormak istediğiniz bir şey olursa lütfen yorumlarda belirtin. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olursanız, yeni videolarımın gelmesi için bana destek olursanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Gününüz çiçekler kadar güzel geçsin.